Evet arkadaşlar, orada biraz ileride bir arabanın içinde öcü vardı vallahi. Orada normalde orada video çekecektim. Biraz daha iyi görünüyor buradan gürültü açısından bunu ama şimdi buradan araç geçmiyor, fark etmiyor arkadaşlar. Şimdi Almanca gramerin, yani Almancayı İngilizce anlatan kitap var yanımda. Onun videosunu da çektim bugün. Yani oldukça Collins Easy Learning diye bir kitap. Tüm fiil çekimleri falan da var. Çok güzel anlatıyor bence. Evet, neredeyse English Grammar in Use seviyesinde anlatıyor. Ayrıca bugün üşenmeden Sofisto Kafe'ye gidip yani bu Nietzsche'nin Böyle Buyurdu Zerdüşt'ünü okudum arkadaşlar. Bende Almancası var. Türkçesinden okudum biraz. Kitap çok güzel aslında. Kitabın başları çok hoşuma gitti. Hatta kitabı Sophie'nin Dünyası ve Küçük Prens'le beraber okunması gereken kitaplar listesine aldım. Yani baş kısımları çok hoşuma gitti. Çeviren de fena çevirmemiş aslında. Türkçe'ye çeviren her kimse. Yani biraz ilginç bir hikaye, böyle dağ başında gezen bir insanın hikayesi. Sonra normal topluma girmeye çalışıyor ama zorlanıyor falan işte. Oldukça kurgu falan harika yani. Bilmiyorum aranızda okuyan oldu mu bu kitabı ama önemli bir kitap arkadaşlar. Neyse şimdi Almanca tüm gündür konuşuyoruz işte. Normalde Berlin'e gidip orada e, kurslara katılıp Almanca sınavlarını geçip orada hekimlik yapmaya çalışan bir arkadaş var. Onunla zaman geçirdik. Ta Erzincan'dan gelmiştim. Kitabı da onun sayesinde aldık aslında, Almanca kitabını. Evet, English Grammar İngiliz boyutlarında bir kitap. Şimdi evet, onun telefonda da bir tane yani çeviri program vardı ama ben yeterince yüklediğimi düşünüyorum. beş altı tane size de tavsiye ederim. Evet, bir de defter aldık bu arada, cicili bicili. Ama ben o defteri Almanca ya, ya için mi kullanacağım, sayılar için mi emin değilim. Aslında sayılarla ilgili de çok güzel şeyler yaptım bugün. Onun için ayrı bir video yapacağız ama onu yürüyerek yapabiliriz muhtemelen arkadaşlar. Zaman yeterli gibi. Ya da burada da yapabiliriz. Evet, bu videoyu Almanca videosu mu yapalım yoksa dörtlü video mu yapalım diye düşünüyorum.
Evet, şimdi Belçika'dan, Hollanda'dan izleyenler de var. O yüzden biraz Hollandacadan da bahsedelim. Yani Sophie'nin dünyasının ben Hollandacasını da yükledim P D F'sini. O da mevcut arkadaşlar. Çok daha kolay anlamak için Hollandaca Almanca'ya göre. Yani İngilizceye çok daha yakın yani. Arada bence logaritmik fark var. İsveççe de çok yakın ama Norveççe en yakını kesinlikle. Evet, yarın acaba Küçük Prens'ten mi işlesem diye düşünüyorum ya. İsveççesi, Fransızca orijinali var şu an yanımda. Yani Almancasını falan da yazabiliriz. Ama çok kitap var yani. Aslında ben bu çok iyi kitaplar listesini büyütmek istiyorum arkadaşlar. Biraz daha özgür kılabilir yani dil öğrenmek isteyen insanları. Ama pratikte bunu uygulamak zor olabilir. Evet. Gör, hava berbat soğuk. Bu koşullarda video yapmak da zor ama zaten insanlar bir tuhaf oluyor bu saatlerde. Evet. Ee, evet, Norveççe öğrenenler için tavsiye edilmiş Sophie'nin Dünyası zaten arkadaşlar. Ayrıca bence Küçük Prens'in sayfası çok iyi İskandinav dilleri için. Yani laetaprinco nokta org sayfası. Orada İzlandaca da var aslında. Hatta değişiklik olsun diye bu videoya İzlandacayı da ekleyelim arkadaşlar. Ee, evet. Tek kelimeyle sığdırmaya çalışalım bakalım. beş dil, evet, beş dilli yapalım. Almanca, Felemenkçe, Norveççe, İzland, İsveççe ve İzlandaca şeklinde e, yani öğrenmenin en kolay yöntemi arkadaşlar. En kolay. Bu yeni kitabımızın mesajı da o. En kolay. Easiest way to learn German yazıyor kapağında. Onun videosunu da yaptım. Evet, bu beş dilli video yaptık. Şimdi zaman varsa bir de yeni bir dil videosu yapacağız. İyi geceler. Teşekkürler. Bye.